Hepinize merhabalar. Son zamanlarda müşterilerimiz tarafından domain bitiş tarihlerini nasıl birleştirebiliriz diye sorular gelmektedir. Domain sektöründe biz domain bitiş tarihlerini birleştirme işlemine domain konsolidasyon diyoruz. Konsolidasyon hepinizin bildiği gibi birleştirmek anlamında kullanılır. Hemen hemen her sahada, ekonomide, yazılımda çokça fazla kullanılmaktadır. Domain sektöründe alan adı bitiş tarihlerinin belirlenen tek bir tarihte birleştirilmesidir konsolidasyon. Birden fazla domaine sahip olan firma ya da şahıslar domain bitiş tarihlerini belirli bir tarihe ayarlamak, domain takiplerini ve yönetimlerini kolaylaştıracak ve alan adı sahibine zaman kazandıracaktır. Domain konsolidasyonun temel faydası tek bir günde bütün domain tarihlerinin bitiş tarihlerini eşleştirmeden ibarettir. Domain sahibinin alanının son kullanma tarihini belirli bir ay ve güne taşımasını sağlar. Sistem alan adı son kullanma tarihini domain sahibi tarafından belirtilen tarihe kadar uzatır. Tescil süresi sona erme tarihinin uzatıldığı ay sayısına göre de ücretlendirilir. Örneğin 3. ayda sizin bir domaininiz sona eriyor. Bunu siz 12. ayın 31'ine birleştirmek istiyorsunuz. 3. aydan 12. ayın 31'ine kadar işte 9 ay var. 9 ay için burada ödeme yaparsınız ve 12. ayın sonunda domain bitiş tarihi olmuş olur. Yani 3. ayda biten domaininiz 12. ayda bitmiş olacaktır. Yalnız 12. aya kadar, yani konsolidasyon yaptıktan sonra domain üzerinde herhangi bir yenileme, otomatik yenileme, transfer gibi herhangi bir işlem yapılırsa, bir komut gönderilirse sizin bu konsolidasyon işleminiz sıfırlanacaktır. Domain konsolidasyon fiyatı registrilere göre değişkenlik arz etmektedir. Gerçi her registry, domain organizatörü konsolidasyonu desteklememekle birlikte özellikle VeriSign tarafından, yani com ve net domainlerinin otoritesi registrisi tarafından yaklaşık 1 dolar civarında fiyatlandırması vardır aylık olarak. Siz 3. ayda kaydetmiş olduğunuz bir domaini 12. ayda konsolide etmek istiyorsanız birer dolardan, yani 9 dolar ödeme yapmak durumundasınız. Konsolidasyonun avantajından bu şekilde faydalanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. En iyi domainler sizin olsun. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.